Senin benim yatağımda ne işin var? Ha?
Ve ben gece fare gördüm de.
Ne olmuş yani? Odamda ne işin var? Senin odan yok mu?
Dün gece sen...
Bu... Bu sari, alnındaki sindur. Yine tiyatroya başladın.
Ne? Ama bunu benim alnıma... Sen dün geceyi hatırlamıyor musun?
Kızdırma beni. Sabahın köründe hiç çekemem, tamam mı? Çok başım ağrıyor. Git buradan.
Ki.
Eşimden bana sabah çayımı yapmasını rica ediyorum.
Tamam da o senin düğünü unuttuğunu söylüyordu.
Şşş, sen onu dinleme. İnsan kendi düğününü hiç unutur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.